Herkese merhabalar, ben Utku. Benden <laughs> bir şey istediniz ama neydi? Herkese merhabalar, ben Utku. Çok uzun süredir evimde... Olmuyor, niye giremiyorum? <clears throat> Herkese merhabalar, ben Utku. Geçtiğimiz günlerde sizinle son zamanlarda aşk yaşadığım 5 ürünü paylaştım. 5 miydi ya? Ya 5 değilse 6 mıydı acaba? Herkese merhabalar, ben Utku. Bugün... <laughs> Hiç önemli değil. Herkese merhabalar, ben Utku. Herkese merhabalar, ben Utku. Geçtiğimiz hafta değildi ya. Niye öyle diyorsam? Herkese merhabalar, ben Utku. Sizden Instagram'da bana sorunuz var mı? Bence pet şişelerin başka bir dezavantajı da <laughs> Bence pet şişelerin başka bir dezavantajı da tek kullanımlık. Bence pet şişelerin bir başka dezavantajı da tek kullanımlık kültürsüzlüğünün önemli bir sabunla temizlik yapmak ya da sadece suyla temizlik yapmakla başlayıp Türkçe katledilir. Nasıl katledilir? Türkçe nasıl katledilir ile ilgili bir madde oldu. Tabii yıllarca deodorantlar, deodorantların içerisindeki o tehlikeli maddeler, o tehlikeli maddelerin çıkarılışları, yerine başka maddelerin koyuluşları, ondan sonra o efendim değilmişler. <laughs> Ne biçim bir cümle kurmuşum. Bu ne ya? <clears throat> Ya da işte bir haftanın sonunda ne kadar kilo verdiğini takip edecek diyetisyen gibi böyle ne yapacağım? Örnekler bu. <laughs> Peki streç filmler yerine ne yapıyorum? Borcam kullanıyorum. Biliyorsunuz borcam bir zamanlar annemlerin birbirine... Ay anne ne öyle ya? Aşırı domestik ve cinsiyetçi bir yaklaşım oldu. Buraya geçiyorum, anne olur mu? Önce ürünlerimi göstersem acaba? Merakta bekleteyim burada. <laughs> Az sonra ürünleri <laughs> göstereceğim diye şimdi merakta bekleteyim. Az sonra... <laughs>
Kendi kendine gülüyor.
Az sonra şampuanları göstereceğim diyeceğim. Bir süre onlardan bahsedeceğim. En sonuna kadar izleyin artık <laughs> videoları. Şimdi bir de size sabun cevizlerinin aşamalarını göstermek istiyorum. Bu sabun cevizi hiç kullanılmayan bir sabun cevizi. Bu sabun cevizi ise 3-4 kez kullanılmış bir sabun cevizi. Arasında fark yok gördüğünüz gibi. Yani büyüklük farkı yok. Sadece bir matlık farkı var. Onu da şu anda... Aa, tam tersi ya. Bu şey. Oha çok iyi ha. Evdesiniz. Aylardır evdesiniz ve uzun bir süre daha muhtemelen evdeyiz arkadaşlar. Ay ne kadar kötücül bir şey söyledim ya. Söylemiyorum, bundan vazgeçtim. Aynı zamanda pet şişeler tek kullanımlık kültürsüzlüğünün de lider konumundalar. Lider plastiklerle. Yani en... Ay niye konuşamıyorum. Çamaşır makinesi çalışırken içindeki sabun cevizleri yüksek sıcaklıkla...
<laughs> Çamaşır mı? <laughs> Ay ay. İçinde sabun cevizi olan çamaşır makinesinin kazanı dönerken göreceksiniz. İçinde yüksek sıcaklıkla birlikte köpürüyor. Ay bu kuramıyorum cümlemi. Ama ilk zamanlar o siyah kap, ilk zamanlar, o ilk zaman, <laughs> o ilk zamanlar diyemedi. <laughs> Dalga geçiyor. Dalga geçiyorsun. Dur, olmadı burası. Burası olmadı, olmadı, olmadı. <laughs> Kuru olduğu için uzun süre kullanabiliyorsunuz kuru halini. Bunu değil, kuru halini. Yumuşatıcıyı kokusu için kullanıyorsunuz ki bence bu çok saçma. Yani daha esintili, gül bilmem neli, okyanus bilmem neli. Bu atar giderim emin miyim <laughs> acaba? Kompost kovası bile olsa atmadan önce olabildiğince didiklemek, olabildiğince yemek ve o içindeki bütün vitaminleri almak. Cümleye nasıl başladım, nasıl gidiyorum acaba? O vitamin, mineralleri, besin değerlerini üzerime alacağım. Olacağım dedim gene. Ben şu A'ları söyleyemiyorum. Bir sebze fırçası edinin ve onun toprağından iyice <clears throat> yani bir hafta boyunca bu kadar organik atık çıkıyor zaten bizde. Dolayısıyla solucanlara da verebiliyorum. Bokaşi'ye de verebiliyorum. Bu durumda bokaşi'ye vermiyorum tabii, ne demekse. Ve bazen yapamayacağım galiba derseniz böyle birazcık bakının karıştırın. Hemen gaza gelip geri dönecek. Burası olmadı, çok saçma. <laughs> Buraya at. İşte nohut alıyoruz, fasulye alıyoruz, pirinç alıyoruz. Böyle kuru kuru kuru. Benim çok kıymetli bir zamanım var. Ben cumartesi... Karnım guruldadı. Acıktım, kapatıyorum videoyu. O kadar nohut pirinç derse acıkırsın tabii. Borcam kullanıyorum. Bir zamanlar biliyorsunuz herkes birbirine borcam götürüp borcam hediye <laughs> konuşamadım. Çekim yapımını da çekmiştik. Buraya bir yerlere <laughs> bunu ne diyeceğim bilmiyorum ama. Ne yapacağız bununla? Mesela smoothie'ye koyabiliriz. Detoks suyu olarak kullanabiliriz. Maydanoz sapları. Yani evden bir şey çöpe atmamanın. Ama nar, ay sürekli nar diyorum, delireceğim. <clears throat> Muz, muz, muz. Siz de yumuşatıcıyı kokusu için kullanıyorsunuz. Yani daha esintili, çilek kokulu, işte güllü bilmem neli yapısı var. Orada başka başka bakteriler var. Başka şeyler için kullanıldığından dolayı, mesela sirke yapımında kullanıldığından dolayı kalan posası da asidik olmadı. Cümle berbat oldu. En başa dönüyorum. Yani temiz içerikli bir duş jeli, temiz içerikli bir Sonraki süreçte bir taraftan da tampon kullanan birisi olduğum için, yani mesela denizde, saunada tampon kullanmayı... <laughs> Saunayı daha sonra konuşuruz. <clears throat> Bendeki 2 numaralı HDPE'ye, yani hiçbir zaman tasarruf kaygılarım, acılı olmasını da çok uzun süredir kullanıyorum. Atölye buzdolabına girmek. <laughs> Eğer bir kola içicisiysen, içici. Herkese merhabalar, ben Utku. Tek kullanımlık petleri ve tamponları <clears throat> gördüğünüz gibi benim mutfağımdaki 5 bedava <clears throat> bakın yine bir bilgi verdim size. Çünkü ben her şeyi biliyorum. <laughs> Bokashi kompostu ile ilgili biraz daha detaylar var aslında. Bunlardan daha sonra konuşuruz. Konuşur muyuz acaba ya? Bu sefer tek kullanımlık alternatifleriyle karşılaştırmaya... Bak ne? Kremde artık o endüstriyel şampuanları kullanmamam. <laughs> Daha sonra görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Atölye Patika'nın Avyalık'ta hiçbiri plastik ambalajlarda değil. Aynı zamanlarda <laughs> sadece bu mesela üzüm devam ediyor. Karnabaharın yemeğini yemeyi sevmiyorsanız <laughs> ama kentte zaten koyun da olmadı. <laughs> Burası niye koyun örneğini verdim? Çok saçma. Aynı zamanda bu ürünler, yani az sonra sizinle paylaşacağım ürünler. Ben elbette ekolojik <laughs> aynı zamanda biraz böyle tropikal <laughs> bu gibi durumlarda solucan kamp, solucan. Yani bugün satın aldığımız, <laughs> aynı zamanda ikisi de petrol <laughs> çok yoruldum, çok yoruldum. Duyduğunuz zilin sesi bitti. <laughs>
Evet, bulayım.
Aa, ne yapacağım?